Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Şimdi geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Eylül'de neler yaşayacak? Bakalım, görelim. Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı da yapayım. Kanalımıza abone olup zil butonuna basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Biliyorsunuz benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri ve Instagram sayfam var FSA Tarot diye. Onların linklerini videoların altına koyuyoruz. Oradan özel bakım yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler. Benim de tabii kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ayrıca hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız hamdolsun ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Merak etmeyin. Evet. Bakalım İkizler Burcu Eylül ayında neler yaşayacak? Evet, bakalım. İkizler Burcu. Oo. Güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Oh oh oh. Hem de nasıl. Çok güzel. Bu olmadı işte. Evet, çok güzel bir başlangıç var hayatınızda. Belki bir düğüne davetlisiniz, nişana, nikaha falan böyle görünüyor, bir eğlenceye. Ya da yapmak istediğiniz bir iş var, o işin ödülünü çok fazlasıyla alacaksınız. Yani ektiğinizi biçeceksiniz. Güzel şeyler ekmişsinizdir, onları biçiyorsunuz. Yani ödül, mükafatla güzel işler yapıyorsunuz, karşılığını alacaksınız. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizi sözle, nişanla taçlandırabilirsiniz. Öyle görünüyor ya da evlilikle. Bir anlaşma yapmışsınız. Evet, belki ilişki anlamında, belki iş anlamında bir anlaşma yapmışsınız ama bekliyorsunuz. Bir Sonucunun ne olacağını şu an çok iyi bilmiyorsunuz. Onun için beklemedesiniz. Hayatınızda bir kriz var. Belki para konusunda, belki duygusal, kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Tabii bunu siz biliyorsunuz ne olduğunu. Ama hayatınızın bir noktasında mutlaka bir problem var. Öyle görünüyor. Sevgisiz, ilgisiz, sokakta kalmış, dışarıda kalmış, yoksul gibi ama bakın şurada paralar var, görmüyorsunuz. O kadar sıkıntıdasınız ki görmüyorsunuz. Bakın ama müjde var. Size bir el uzanıyor. Bakın güzel bir el uzanıyor ve çok güzel müjdeler var. Bu kart çok güzeldir. Bir heyecan, bir kalp heyecanı yaşayacaksınız. Duygusal olarak belki evlenme teklifi alacaksınız. Belki bir iş teklifi alıp çok uzun zamandır beklediğiniz bir teklif alıp çok sevineceksiniz. Yani kalp heyecanı yaşayacaksınız. Evet, bakın bir teklif. Aşk da olabilir, iş de olabilir. Bekarsanız aşk teklifi alabilirsiniz ya da siz teklif edebilirsiniz. Tabii baysanız teklif edebilirsiniz. Bayansanız teklif alabilirsiniz. Eğer işsizseniz iş teklifi diyelim. Böyle bir teklif var ve hayatınıza güneş doğuyor. Güneşli günler önünüzde ve size güzel dünya kapıları açılıyor. Hiç merak etmeyin. Kendi işinizi yapıyorsanız, uluslararası bir iş yapıyorsanız bayağı bağlantılarınız güzel olacak. Çünkü dünya kartı çıkmış ve kutlamanız var. Yani bir eğlenceye gidebilirsiniz. Niyetinizle ilgili bir başarıdan sonra bir eğlence tertip edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla toplanıp niyetiniz her neyse. <clears throat> Ama şu an çok yorgun, bitkin, üzgünsünüz. Belki hiç beklemediğiniz bir sürü ihanet yaşadınız, sıkıntılı bir devre geçirdiniz. <clears throat> Bakın. <clears throat> Ay özür dilerim. <clears throat> Gökyüzü karanlık, her şeyi gömmüşsünüz, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Kılıçların onlusu. Bir mezar kartı da olabilir bu.
Bir kayıp yaşıyorsunuz olabilir. Birilerinden ayrıldınız ya da birilerini kaybettiniz, bir şeyler kaybettiniz. Çok üzülüyorsunuz ama bu dönemin biteceğini, artık tamamlandığını ve ufukta ışık olduğunu söylüyor. Bakın burada ışık var. <coughs> Yani her şey bitmemiş. Ufukta ışık var. Merak etmeyin. Sanki bir aldatılma yaşamışsınız. Bir şeyler kaçırılmış, bir şeyler alınmış elinizden ya da siz böyle bir şey yaptınız bilemiyorum ama bir aldatılma var. Büyük ihtimal sizin arkanızdan çevrilen bir olay ya da siz birilerine bir şey yaptınız. Artık bilemeyeceğim. Ama kendinizi güçlü, kuvvetli hissediyorsunuz. Güveniniz hayli yüksek. Güçlü bir dönemdesiniz. Güzel başlangıcınız var ama bir huzursuzluğunuz var. Bakın uykusuz geceler geçiriyorsunuz sanki. Bu anlaşmadan ötürü bir huzursuzluğunuz var. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Baya baya uykularınız kaçmış. Sıkıntılarınız var. Pişmanlıklarınız var. Sanki gizli gizli gözyaşı döküyorsunuz. Ya da olup olmayacağından dolayı çok tedirginsiniz. Bir kriziniz var demiştim. Evet, bir şeyler duyacaksınız ya da duymuşsunuz. Gizli saklı yapılmış bir olay. Evet, bakın burada bir aldatılma, bir şeylerin kaçırılması gibi bir olay var. Size yapılmış bir ihaneti öğrendiniz belki de ya da öğreneceksiniz ve büyük bir üzüntü yaşayacaksınız. Bu tabii ilişkide olabilir, iş ilişkisi de olabilir, aşk ilişkisi de olabilir. Yani her türlü olay var bunun içinde. Bunu herkes kendine uyana alsın, kolektif olduğu için tabii ki bilemeyeceğim. Evet, bir karar vermeniz lazım. Şu an ikilemdesiniz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Hayatınızda bir dalgalanma var, bir problemler var, sıkıntılar var hayatınızda. Ama sevinçle neticelenecek diyorum. Yoğun çalışıyorsunuz belki de çok şeydesiniz, sıkıntıdasınız. Yoğun çalışıyorsunuz, stresle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok yoruluyorsunuz, sırt ağrıları belki çekiyorsunuz. Kaldıramayacağınız kadar yükünüz var. Ağır geliyor artık, taşıyamıyorsunuz o yükü. Çok yorulmuşsunuz gerçekten.
Ama o da onlu kart, tamamlanma var. Hayatınızda bir dönemin tamamlanması, kötü bir dönemin tamamlanması var. Çünkü güneş doğuyor. Siz teklif üstüne teklif alıyorsunuz. Heyecan yaşıyorsunuz. Bakın burada da değnek prensi, aceleci, hızlı gelen bir haber. Acele, hızlı bir haber. Dünya kartı, evet bakın. Değnek kralı ateşli yapıda bir erkek. Bu siz de olabilirsiniz. Hani her şeyin bir an önce olmasını isteyebilirsiniz. Çünkü İkizler Burcu bayağı acelecidir. Her şeyin çabuk olmasını ister. Belki böylesiniz. İşimin sahibi olayım artık, bir şeyler yapayım diyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Evet, bir kutlamanız var. Bu kutlamayı yapmak için belki de sabırsızlanıyorsunuz. Ya da böyle bir yere gidince bir sinirlenebilirsiniz. Bir toplantıya katılıp da sinirlenebilirsiniz. Bakın şu ara evet size de çıktı. Bütün burçlara çıktığı gibi. Benim kendi kanalımda da çıktı bu kart çok. Kenara çekilip şu ara ara verip bir dinlenme molası vermeniz gerekiyor. Yalnız hissediyorsunuz kendinizi ve dinlenmeye ihtiyacınız var. Ki bu ara herkese çıktı bir mola zamanı. Bir düşünme, dua etme, yalnız kalma ihtiyacınız var ve o yalnız dualarınız duyulacak, size bir ışık sunulacak. Çünkü kötü bir devreyi bitiriyorsunuz hayatınızda, artık bitecek bir dönem bitiyor gerçekten. Evet, hilekarlıklar var. Belki arkanızdan hiç ummadığınız sözler söylenmiş ki burada gizli kapaklı bir şeyler duyuyorsunuz ve çok üzülüyorsunuz, bir kriz yaşıyorsunuz. Evet, arkanızdan size iftira atılacak ya da atılmış, bir şeyler çalmış, bir şeyler yapmış, hiç yapmadığınız şeyler bilmediğiniz bir şeyler dönüyor arkanızdan. Dikkatli olun derim. Evet, bakalım melek tarot kartlarımız bize neler söylüyor. Evet.
Evet. Şu ara sezgileriniz çok yüksek. Güzel şeyler olmasını umuyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Merhametli, empatik, sabırlı ve sevecen. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Eğer ilişkilerinizde bir sorun varsa bunu sabrınızla, sevecen kalbinizle halledeceksiniz. Su kraliçesi. Hayal kuruyorsunuz, oturup düşünüyorsunuz. Güzel hayaller kuruyorsunuz. O hayallerinizin de gerçekleşmesini istiyorsunuz. Onun için demek ki kendinize ve başkalarına da özen göstermeniz gerekiyor. Evet, ateş ikilisi burada çıktı. Bir anlaşmanız var. Bir anlaşma yapacaksınız. Evet, burada da çıkmıştı. Yine üst üste çıktı. Evet, bir anlaşma imzalayacaksınız. Siz bu konuda çok huzursuzsunuz. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et diyor. Bu huzursuz yapıyı bırakın. Boşuna uykusuz, huzursuz olmayın. Siz güzel bir anlaşma yapıyorsunuz. Evet. Siz şanslısınız. Bu krizi atlatacaksınız. Her şey sizden yana. Yıldızınız parlıyor. Şanslı bir dönemdesiniz zaten. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın diyor. Güzel şeyler olacak hayatınızda. Hiç merak etmeyin. Bu krizli devreyi çok olumlu atlatacaksınız diyorum. Sizin şansınız çok yüksek. Evet, artık her şeyin değişme zamanı gelmiş. Kader çarkı. Kaderiniz değişiyor İkizler Burcu. Gerçekten kaderiniz değişiyor. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Artık tamamlanma zamanı gelmiş. Onlu kartlar tamamlanmadır. Hayatınızda gerçekten tamamlanmalar var. 3 tane onlu kart denk geldi. <clears throat> Kötü bir dönem. Gerçekten kötü bir dönem. Hayatınızdan çıkıyor. Artık her şeyin değişme zamanı gelmiş. Kadersel bir olay yaşamışsınız. Yaşamanız gerekiyormuş. Yaşamışsınız, bitmiş. Siz bir yer değişikliği düşünüyorsunuz. Ya fikriniz değişiyor, mantığınız değişiyor, yaşam amacınız değişiyor ya da yer değiştirmek istiyorsunuz. Belki tatile gitmek istiyorsunuz dinlenmek için. Belki de <clears throat> Yani iş değiştirmek istiyorsunuz. Belki de bir ayrılık yaşadınız, üzülüyorsunuz. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, kutsal bir ve duygusal büyüme. Ruhsal bir değişim de yaşayabilirsiniz. Size yapılacak belki teklifle ruhsal bir değişim yaşayacaksınız. Çünkü bir dönem bitiyor. Yoğun bir dönem, kötü bir dönem bitiyor. Sizde bakış açınız değişebilir, oturduğunuz yer değişebilir. Yani hayatınız değişiyor gerçekten. Evet, bir yasınız var. Üzülüyorsunuz çok ama fırsatınız, hiç merak etmeyin, güneş doğmuş. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. <clears throat> Pardon. Bir kayıplar yaşamışsınız. Belki daha öncelerden yaşadığınız bir kayıp bu. Kaybettiğiniz bir insan var. Onun hala düşünüp üzülüyorsunuz. Ama size yeni bir fırsat var ve çok güzel, güneşli, çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Eğer ilişki ise ilişkide çok daha iyi biri çıkıyor karşınızda. Ama değil de işse karşınıza çok iyi bir iş çıkacak diyorum. Evet. Bir şeyler, bir tartışmalarınız var. Kavgalarınız var. Ama rakipleriniz var yani. Ama siz avantajlı durumdasınız. Bakın bir sürü ok üstünüze geliyor ama hiçbirisi size değmiyor. Siz gayet yüksek durumdasınız. İnançlarını ve kararlarını savun. Kendini savun. Gireceğin savaşları akıllıca seç. Bir mücadele var. Rakip kişiler var size ama hiçbiri başarılı olmayacak. Siz başarılısınız. Evet, şu an elinizdekilerinden pek memnun değilsiniz. Köşenize çekilmişsiniz ama yanı başınızda bir fırsat var, onu görmüyorsunuz. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsata aç. Bu durumdan eğer çıkmazsanız bir fırsat kaçıracaksınız. Size ilahiden sunulan bir fırsat. Ama açar da gözlerinizi bakarsanız ki kutlama var. Bu fırsatı iyi değerlendirin derim size. Evet, kötü bir dönem bitiyor. Meditasyondan sonra hayatınıza güzellikler geliyor. Beklentileriniz yola çıkmış. İkizler Burcu, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Yani artık beklentileriniz oluyor. Ne bekliyorsanız hepsi tek tek size ulaşacak.
Yani artık gemiler yola çıkmış, haberler yola çıkmış. Hepsinin gelmesi an meselesi. Bir şeylere çok üzülüyorsun dedim. Bir şeyler çevrilmiş arkandan. Ama bu yapılan hillekarlıklar sana artı olarak dönüyor İkizler Burcu. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Bir kutlama haberi var. Bir şeyi çok sevineceksiniz. Bir haber alacaksınız. Ya belki çocuğunuzun üniversiteyi kazandığını öğreneceksiniz. Ya da siz bir şeye girdiniz, bir haber bekliyorsunuz, gelecek. Bir anlaşma yaptınız, iş anlaşması, onun haberi gelecek, çok sevineceksiniz. Ya da şöyle diyeyim, bir ilişkiniz var, koptunuz ama tekrar düzelecek. Yani bir sevinç var. İş, ilişki, aşk, artık ne derseniz. Evet, bakalım büyülü kehanet kartlarımız ne söylüyor? Evet, dua etmeniz lazım. Ya da bol bol dua ediyorsunuz ki yapın bu duayı. Bir dua yapmanız lazım. Bu duayla bütün işleriniz yoluna girecek. Hiç merak etmeyin. Dua etmeniz lazım. Sizin duaya ihtiyacınız var. Çünkü meditasyon da bir duadır. Bu duayla yolunuz açılıyor. Sıkıntılarınız gidiyor. Hiç merak etmeyin diyorum. Bir şey için üzülmeyin. Hepsi oluruna varır. Evet, bakalım melek kartlarımız size ne söylüyor? Hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Ne dedim size? Mucize, mucize, ilahiden gelen mucize. Evet. Bir mucize hayatınıza geliyor ve zamanı gelmiş artık. Evet. Mucizeler sizi bekliyor İkizler Burcu.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Oradan beni de takip edip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Bana ulaşmak isterseniz FSA Tarot Instagram sayfam var. İkisinin de linkini videoların altına koyuyoruz. Tıklayınca göreceksiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.